Çok güzel oldular. İçi kıyır kıyır böyle ağzınıza aldığınız anda onu hissediyorsunuz. Hiç fıslama gibi bir şeysi olmaz. İnanın eğer benim söylediğim şekillerde yaparsanız çok güzel oldu. Yani yaptığınız zaman bunu hazır olduğunu düşünecekler. Yapanlara afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekler yapacağız. Pastanede satılan eklerle aynı olacak tadı. Bunun için 3 su bardağı sütüm var. 2 tepeleme yemek kaşığı unum var. 1 tepeleme yemek kaşığı nişastam var. Bir tane yumurtam var. Bir çay bardağı toz şekerim var. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Bir tane vanilyam var. Şimdi bunları içerisine alalım. Soğuktan ekliyoruz çünkü yumurtamız olduğu için. Yumurta pişer. Şimdi margarinimle vanilyamı en son ekleyeceğim. Piştikten sonra. Şimdi bunu ocağımıza alalım. Şimdi iyice böyle şey oldu. Katılaştı. Şimdi altını söndürüp tereyağımı, vanilyamı içine döküyorum. Şimdi eklerin hamurunu yapmaya başladık. Burada 100 gram tereyağım var. Bu eridikten sonra ununu, suyunu, toz şekerini. Biz sadece pişirmek olarak yumurtasını içerisine kırmayacağız. Bunu hamurunu yaptıktan sonra hamuru soğuduktan sonra yumurtalarını üzerine ekleyeceğiz. Şimdi bu altı yanıkken sadece yumurtalarını eklemiyoruz. Bütün malzemelerimizi ekleyeceğiz. Bir su bardağı unum var. Bir su bardağı suyum var. Bir tatlı kaşığı toz şekerim var. Bir tutam da tuz atacağım içerisine. Tereyağımın erimesini bekliyorum. Tereyağım tamamen eridi. Suyumu döktüm. Karıştırdım. Toz şekerimi de döküldüm. Bir tutam da tuz, çok az.
Şimdi bir su bardağı unumu da döküyorum. Şimdi bunu iyice böyle kavuralım. Un kokusu çıkmasını istiyoruz yani. Un kokusu olmasın. İyice kavrulsun. Şimdi bu iyice kavruldu. Bir 10 dakikadır falan kavuruyorum bunu. Şimdi bunun altını kapatıp soğumaya alacağım. Soğumaya aldıktan sonra yumurtalarımı teker teker kıracağım. Ama mutlaka soğumasını bekleyin. Soğuması çok önemli. Şimdi başka bir kaba alıyorum. Hem burada karıştırmam, yumurtaları kırdıktan sonra karıştırmam kolay olsun, hem de daha çabuk soğusun. Soğumasını bekleyelim. Hamurumuz iyice soğudu. Yumurtalarımı böyle tek tek koymamın sebebi teker teker içerisine kıracağım. Şimdi bir tanesini kırıp içine döküp yani çırpacağım. Bu çırpıldı. Sonra birini daha içerisine ekliyorum. Şimdi bu iyice böyle çırpıldı. Tam kıvamı bu. Şimdi bunu sıkma torbama alıp şekillerini vermeye başlayacağım.
Ucunu da kestim ben torbamın. Böyle. Şimdi böyle bir suyum var. Bunu böyle parmağımı batırıp şu sivri yerlerini düzelteceğim. Sonra şimdi fırınım ısınıyor 150 derecede. Önceden ısıtılmış fırında bir 50 dakika pişireceğim. Bunu fırına veriyorum. Eklerim fırından çıktı. Şimdi sıcak bu. Neredeyse bir saat pişti. En önemli şey 150 derecede pişirilmesi. Gerçekten ağır ağır piştiği zaman fırından çıktıktan sonra inme gibi bir şey olmuyor. Daha güzel oluyor. O yüzden ağır ağır pişmesi çok önemli. Şimdi kremamızı sıkma torbasına alıyoruz. Ben sıkma torbamın ucuna uç yerleştirdim. Eklerin içinde şöyle kesiyoruz. Çikolatalarımızı benmari usulü eritiyoruz. Eklerimizin içerisine kremasını doldurduk. Şimdi bu üzerine şöyle batırıp çikolataya. Çikolatamız bu arada sıcak. Donarsa batıramazsınız.
Çok güzel oldular. İçi kıyır kıyır böyle ağzınıza aldığınız anda onu hissediyorsunuz. Hiç fıslama gibi bir şeysi olmaz. İnanın eğer benim söylediğim şekillerde yaparsanız çok güzel oldu. Yani yaptığınız zaman bunu hazır olduğunu düşünecekler. Yapanlara afiyet olsun.